6 Mayıs 1972. Gece yarısı üç genç Ankara Ulucanlar'da idama gidiyordu. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan. Suçları tam bağımsız bir ülke istemeleriydi. Deniz Gezmiş, günler öncesi idama nasıl gideceğini söylemişti. O sahneyi çok iyi somutladım. Bir mitinge gider gibi gideceğim idama. Asılma günü gelip çatınca o sevdiğim giysilerimi giyeceğim. Postallarımı, parkamı. Beyaz ölüm gömleği giydirmek isteyecekler, giymeyeceğim. Tıraş falan da olmayacağım. Önce gidip orada oturacak, bir sigara yakacağım. Sonra demli güzel bir çay içeceğim. Ha bak, Rodrigo'nun o ünlü gitar konçertosunu dinlemek isterim orada. Dediğini yaptı. Tıraş olmadı, beyaz gömleği giymedi. Sigarasını yaktı, çayını yudumladı. Ve Rodrigo'nun gitar konçertosunu dinlemek istedi, dinlettirmediler. Asılacak insanın son isteğini geri çevirdiler. Ayağa kalktı, başı dik, emin adımlarla yağlı urgana gitti.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye!
Konuşturma, ipi çek.
Bırakın konuşsun.
Yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye! Yaşasın!
Halkımın uğrunda şerefimle bir kez ölüyorum.
Bu bayrağı Türk halkına emanet ediyorum.
Sizler bizi asanlar şerefsizliğinizle bin kez öleceksiniz.
Yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye!
Yaşasın işçiler, yaşasın köylüler.
Yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği ve bağımsızlık mücadelesi.
Sizler bizi asanlar şerefsizliğinizle her gün öleceksiniz.
Yaşasın halkların birliği, kahrolsun faşizm.
Çek çek. Kahrolsun!
MP!
Tarih 22 Kasım 1901'dir. İspanya'nın Valencia bölgesinde Joaquín Rodrigo Vidre adı verilen bir çocuk doğar. 3 yaşında difteriye yakalanan küçük çocuk görme yetisini kaybeder. Aile çocuklarının eğitimi için yollar ararken onu müziğe yöneltir. 8 yaşında solfej, piyano ve keman eğitimine başlayan küçük müzisyen 16 yaşında armoni ve kompozisyon dersleri alır. Klasik İspanyol gitarını mükemmel biçimde çalamaz. Ne var ki müzikte çok başarılı olur Joaquín. 1925'te yani 22 yaşındayken orkestra için bestelediği 5 çocuk parçasıyla İspanya Ulusal Ödülünü kazanınca yurt dışında eğitimini sürdürmesi için burs kazanır ve Paris'e gider. Paris'te 1927'de dönemin ünlü ustalarından dersler alır. 1929 yılında İstanbul doğumlu olan piyanist ve besteci Victoria Kamhi ile tanışır. Bu genç yetenekli piyanist onun üzerinde derin etkiler bırakır. Victoria Kamhi, İstanbul'da tanınmış bir ailenin kızıdır ve 1905 Ocak ayında İstanbul'da dünyaya gelir. Temel eğitimini İstanbul'da aldıktan sonra müzik eğitimi almak için Paris'e gider ve orada ünlü piyano hocalarından dersler alır.
İki piyano virtüözü 1929 yılında tanışır ve 4 yıl arkadaşlıktan sonra 19 Ocak 1933'te Valencia'da evlenirler. Ne var ki İspanya, Birinci Dünya Savaşı'na katılmadığı için hala güçlü bir ekonomiye sahip olsa da siyasi açıdan huzursuzdur. Sık sık askeri kakışmaların yanında yinelenen seçimlerde bir cumhuriyetçi diye adlandırılan solcular, bir milliyetçi diye tanımlanan sağcılar iktidara gelir.
Ay Carmela.
Bitmeyen protesto ve şiddet olaylarıyla siyaseti tasarlayan sokağın baskısıyla yeni bir seçime gidilir. Tarih 17 Temmuz 1936'dır.
Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela.
Rodrigo ve eşi Victoria, Fransa ve Almanya'da müzik çalışmalarını sürdürürken İspanya'da sosyalistlerin kurduğu Halk Cephesi iktidara gelir. İç Savaş'ın ikinci yılında 26 Nisan 1937'de General Franco'yu destekleyen Almanya, meşru hükümetin elindeki Guernica adlı kasabayı 28 uçakla ağır bir bombardımana tabi tutar. Kasaba bütünüyle yok edilir. 1700 kişi ölür, 1000 kişi yaralanır. Bir yanda Alman Nazi ordusunun bombardıman uçakları, Mussolini'nin askerleri ve faşist İspanya ordusu, diğer yanda birçok ülkeden gelen devrimcilerden, sosyalistlerden ve antifaşistlerden oluşan enternasyonal tugaylar ve çeşitli partilerin bir araya gelerek oluşturduğu ve halkın desteğiyle iktidara gelen İspanya Sosyalistlerinin Halk Cephesi.
3 yıl süren ve büyük yıkıma yol açan iç savaş, Halk Cephesi'nin yenilgisiyle sonuçlanır. Ve İspanya'da Franco'nun 1975 yılından ölümüne kadar 40 yıl sürecek olan diktatörlük dönemi başlar. İşte bu meşhur konçerto bu dönemi anlatır. İspanya İç Savaşı sırasında ve sonrasında Franco diktatörlüğünün halkına çektirdiği acıları, zulmü anlatır. Hüzünlüdür ama aynı zamanda direnişi, başkaldırıyı ve umudu barındırır. Gitar konçertosu öteki yapıtlarıyla beraber Rodrigo ve eşini dünyanın dört bir yanına gururla taşır. 1972'de Türkiye'ye gelip Ankara ve İstanbul'da konserler verir karı koca sanatçılar. Bu mutlu ve başarılı evliliğin kahramanlarının yüzyılın başında başlayan hayatları yüzyılın sonunda noktalanır. Victoria 1997'de, Rodrigo ise 1999'da veda eder yaşama. Konçerto ise yolculuğunu sürdürür.